Anlam veremiyorum ya, yok yok. Ben bu evden taşınacağım, az kaldı zaten. Yaklaşık bir... Lan oğlum! Ne oğlum? Ne istiyorsun aga? Ne istiyorsun aga benden?
Ben Palyaço Berat.
Ne? Ne? Anlamadım kardeşim, ne diyorsun sen ya?
Ben Palyaço Berat.
Berat kim oğlum? Tayfun'un adamı mısınız sen? Kimsiniz oğlum siz? Nereden nereden geldiniz benim evime oğlum? Gardırop, gardıropla kargoyu kim yolladı oğlum? Tayfun mu yolladı lan? Kim yolladı kargoyu? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok garip bir muhabbetin içerisindeyim şu an. Tanımıyorum etmiyorum. Bana zarar vermeyeceksin değil mi moruk? Yapma bak Çavdar Ali. Ne yap? Ne oluyor oğlum? Bu kim lan? Bu kim lan evime geldi falan. Gizemli bir kargo geldi evime. Kargonun içinden böyle bir şey çıktı. Ben anlam veremiyorum arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz. Şuradan izleyebilirsiniz. Nereye gitti oğlum bu? Nereye gittin lan? Nereye gittin? Berat mı ismi senin? Nesin oğlum sen? Neredesin? Neredesin oğlum sen? Neredesin oğlum? Berat neredesin? Nereye kaçtın? Paylanço! Paylanço nereye kaçtın lan? Allah belanızı verecek oğlum sizin. Evime musallat oldunuz lan. Evime musallat oldunuz lan. Böyle bir şey olabilir mi lan? Yeter artık ya. Yeter artık ya. Paylanço muhabbetlerinden çok sıkıldım ya. Çok sıkıldım moruk, ben artık korsan taksi olacağım ya. Neredesin lan? Berat! Çok sıkıntı bir muhabbet arkadaşlar. Merteli bunu görse dayanamaz, evden kaçar, ben size öyle söyleyeyim. Merteli evde değil şu an Allah. Geldim lan yine. Orada mı anlamadım ki aga, orada mı ki? Orada biri var ama. Aynen. Orada bak, orada. Korkuyorsanız kapatın videoyu bak gerçekten. Ben şu an tedirgin olmaya başladım arkadaşlar. Oğlum çık gitsene evimden, ne yapıyorsun? Mal mısın sen? Git lan evimden. Polisi arayacağım aga, polisi arayacağım aga, böyle bir şey olamaz. Arıyorum, polisi arıyorum aga, bekle. Arıyorum. Polisi değil, Ramazan. Aha. Ramazan'ı arıyorum, Ramazan'ı arıyorum. Neredesin aga sen, neredesin? Evimde çok değişik şeyler oluyor kanka benim şu an.
Alo.
Ramazan video çekiyorum şu an. Bak harbi çok değişik şeyler oluyor. Gelmen lazım kanka.
Geliyorum, az kaldı, az kaldı.
Gel oğlum gel oğlum, evde çok değişik şeyler oluyor şu an kanka. Berat diye bir çocuk geldi. Paylanço Berat'ı tanıyor musun Ramazan?
Yok.
Gel tanıştırayım seninle, gel tanıştırayım seninle. Böyle bir şey olamaz, olamaz. Ramazan acil gel moruk, acil gel moruk, acil gel moruk.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Beni çağırıyor oğlum, beni çağırıyor oğlum. Beni çağırıyor oğlum, beni çağırıyor. Kanka bak ben YouTuber'ım, bana bir şey yapma bak, ben YouTube kanalım var. Tövbe estağfurullah. Ne yapacağım ki aga ben şimdi? Ya gel lan, senden korkan senin gibi olsun. Küçücük palyaçodan mı korkacağım? Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Yok aga açmıyor. Bak gel sana şey hediye edeceğim moruk. Sana PlayStation dört oyunu hediye edeceğim, gel tamam. Aga gel, vallahi zarar vermeyeceksen gel ama bana zarar verme ama. FIFA'da iki bin on altı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Aç lan kapıyı, aç lan. Allah belanızı verecek hepinizin moruk. Hep bu Tayfun'un yüzünden, hep bu Tayfun'un yüzünden. Hep bu Tayfun'un yüzünden. Böyle bir şey olabilir mi ya evde tek başınayken? En kötü, en kötü alıp onu buraya kilitleyeceğim yani. Başka bir çare yok. En kötü alıp onu oraya kilitleyeceğim. Ne var aga? Berat dalga mı geçiyorsun? Palyaço Berat kim oğlum? Bu nasıl bir isim lan? Çok korkunç arkadaşlar, çok korkunç. Vallahi bakacağım aga, bakacağım. Derdi neymiş yani? Nereye gittin lan? Berat, Palyaço Berat nereye gittin lan? İsmi de çok garip. Neredesin? Korkmuyorum vallahi senden korkmuyorum aga. Gel anlaşalım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Neredesin lan? O kırmızılık ne? Buradaki ışık ne lan? Bunu kim takmış buraya aga? Ben ya- takmadım bunu arkadaşlar. Burada ne var? Ha, ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ama koyayım, köpeğe sıkmışlar ya. Cani lan bunlar. Cani lan bunlar. Nereye? Kapı mı çalıyor lan? Kim o? Kim oğlum o? Palyaço Berat mı yoksa? Arkadaşlar bu Berat kim ya? Sen kimsin lan?
O, benim de.
Ha Ramazan sen misin aga? Ben de pa- oğlum yeni bir palyaço gelmiş, evime dalandı kanka, evimin içinde. Yatağın al, yatağın al, yatağın alt.
Nerede? Nerede oğlum?
Bir dakika sakin ol. Sakin ol. Sakin ol kanka, manyak.
Oğlum bu ne?
Ne?
Bu ne? Anahtarı şurada buldum da.
Ne anahtarından bahsediyorsun oğlum?
Aa, bundan bahsediyorum.
Bunun nerenin anahtarı kanka?
Bilmiyorum oğlum. Şurada buldum ha bak. Şurada buldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok aga bunu al, şunu al. O ne aga? Tövbe. Sen de hızlısın ha. Ramazan palyaço var evde, palyaço var moruk.
Bizden hızlısı mezarda kardeş.
Nerede gördüm biliyor musun? Ha şurada gördüm kanka. Orada mı hala?
Çık bakayım.
Berat neredesin lan? Palyaço Berat neredesin lan? Yok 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 hiç gerek yok kanka, hiç gerek yok ya.
Bakayım mı korkuyorsan kanka?
Bak aga. Bak aga.
Gel küçük küçük küçük. Palyaço gel.
Oğlum ısırmasın Ramazan, ısırmasın Ramazan.
Lan! <laughs> Korkma lan şaka.
Korkutma aga, korkutma aga. Nerede bu?
Oğlum burada bir şey yok.
Yok mu orada kimse? Az önce buradaydı. Az önce buradaydı, çıktı yanıma falan geldi.
Burada bir şey yok.
İsmi ne biliyor musun? İsmi Paylanço Berat. Hekim başında mı oturuyor acaba moruk?
Bilmiyorum kanka, daha önce karşılaşmadım.
Tay Tayfun'un falan adamları mı acaba moruk?
Tay Tayfun abinin de şey olabilir. Akrabası falan olabilir, bilmiyorum.
Bu nasıl bir muhabbet ya? Bu nasıl bir muhabbet ya? Gecenin köründe olmuyor en azından. Gündüz oluyor böyle şeyler. Gece olsa ben daha çok tribe girerim, korkarım yani.
Ya oğlum sen çok tribe giriyorsun. Ben balkona çıkıp hava alacağım ya.
Ya al aga, al aga.
Boğdun bizi triplerle ya. Trip kolik oldun iyice ha.
Sus lan sen. Covid altmış bir. Dans etsene lan. <laughs>
Çatı.
Aa, bu videoma like atmamışım lan.
Ya Yiğit.
Ne?
Başlayacağım ha, çok fazla geriliyorsun. Beni de geriyorsun ha.
Kanka ne oldu ya yine?
Ya oğlum sana önemli bir şey söyleyeceğim, sen hala yok palyaço var. Abi varsa var ya, bir şey yapmaz, yemez ya seni.
Benle konuşmaya mı geldin?
Evet, seninle önemli bir şey konuşmam lazım oğlum. Kapat şu videoyu iki dakika ya oğlum.
Tamam kapatacağım. Ne konuşacaksın çok merak ettim aga vallahi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben Yiğit'le bir şey konuşacağım önemli. O yüzden like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Dur dur ne oluyor sana? Ne konuşacağım benimle aga sen?
Haydi kapat oğlum ya.